E birer e, okay! oh, yakalar. Hızımızdan ağalıyor karalar Tripede Bağladı Cablıyor Agalar Hadi Agalar Eğlenelim Öte Adalar Oh Agalar Bizi Yıkamayan ,Adımızı Karalar Geçmişi Kirlenen Kafasını Oyalar Hadi Agalar Her bir Yarış Biz Yenene Kadar Noh Yakalar Hızımızdan Ağlıyor Karalar Tripede Bağladı Cablıyor Agalar Hadi Agalar Eğlenelim Öte Adalar Oh Agalar Bizi Yıkamayan ,Adımızı Karalar Geçmişi Kirlenen Kafasını Oyalar Hadi Agalar Her bir Yarış Biz Yenene Kadar Babalar yan, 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 yan Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece WhatsApp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün talan lavalyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayramma Ama be seyran alem bize hayran Rozbaş Sizi kardeş kervana takılan Z hele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfim eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı foşomuz yansın Buh oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Teribede bağladı camlı agalar Hadi agalar, eğlenelim Rota adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış yana... biz yenen ne kadar no yakalar hızımızdan nalıyor karalar tribe de bağladı çabluyor agalar hadi agalar eğlenelim Agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bizi kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Asittir ah, yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir Asittir ah, ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi göklere geldik Neyse bugün hakkını verdik kalıyorum her gün dün gecelerden sıkıldım artık Dalaverelerden yeni bir aksiyona Açalım mı yelkenler ya da geç canım Öleceğiz zaten <laughs> Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağladı camlıyor agalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar rof oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar oh, Yakalar hızımızdan ne nağlıyor karalar Tribede bağladı camluyor agalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar rof oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar